Ucuza Robux almak ister misin? Starpets.gg sitesine giriyorsun ve yukarıdaki Robux yazısına tıklıyorsun. Burada kaç Robux almak istediğinizi yazıyorsunuz ve alttaki kutucuğa da Mr. Ne Yapayım yazarak 10 Robux da bizden hediye alıyorsunuz. Açıklama kısmına linkini bıraktım. Oradan siteye gidip Robux'unuzu alabilirsiniz. Kamil, bu hırsız polis filmlerine bayılıyorum. Hepsi birbirinden güzel filmler.
Haklısın Hayri, ben de hırsız polis filmlerini çok seviyorum. Keşke ben de bir polis olsam ve hırsızlara gününü göstersem.
Ben de polis olmayı çok isterdim ancak polis olmak sandığın kadar kolay değil.
Hiç de bile Hayri, ben istesem çok iyi bir polis olabilirim. Polislerin tek yaptığı şey suçluları kelepçeleyip hapse atmak.
Kamil, senden olsa olsa yakışıklı güvenlik olur.
Güvenlik bey, hırsızın biri çantamı aldı ve kaçıyor.
Hey, zil çaldı Hayricim. Acaba bu saatte kim geldi?
Hayri, Kamil, kapıyı açın çocuklar.
Tamam Basri amca, açıyoruz. Kamil, Basri amcaya kapıyı aç dostum. Hoş geldin Basri amca.
Hadi içeri gir Basri amca. Bize gelmenin sebebi nedir?
Hoş buldum çocuklar. Benim evimde mujlu oralet bitmiş. Ben de dedim ki kesin Hayri ve Kamil'in evinde mujlu oralet vardır. O yüzden size geldim, acaba sizde mujlu oralet var mı?
Basri amca, üzgünüm ama maalesef bizim evde de hiç mujlu oralet kalmadı.
Hayri, mujlu kalmadıysa getir karpuzlu.
Basri amca, üzgünüm ama karpuzlu oralet de elimizde kalmadı.
Yanında çok iyi gidiyor fıstık tuzlu. Tuzlu kalmadıysa getir bana şoşlu.
Basri amca, Kamil'in fıstığa alerjisi var, o yüzden bizim evde hiçbir zaman fıstık olmaz. Sen iyi olduğuna emin misin?
Ben çok iyiyim evlat. Hatta gelmeden önce Pepe izledim. Pepe'deki kızın ismi Şuşu.
Basri amca, ben şimdi seni çok iyi anlıyorum. Senin evinde mujlu oralet bitmiş ve sen mujlu oralet içmezsen deliriyorsun ve şu an delirmiş olmalısın. Hemen bedava mujlu oralet yarışmasına katılıp en iyi şarkıyı söyleyip oraletleri kazanmalıyız.
Hay aklınla bin yaşa Hayri. Evet, benim mujlu oralete çok ihtiyacım var. Hadi gidelim ve o yarışmayı kazanıp tüm mujlu oraletleri biz alalım.
Basri amca, sen bize güven, bu yarışmayı kazanacağız. Ama bizim bir vokale ihtiyacımız var ve aramızda sesi en iyi ben olduğumdan vokal ben olmalıyım.
Ne yani, sen mi söyleyeceksin?
Ha, ne sandın?
Hayriciğim, ben seni bir şey mırıldanırken bile duymadım.
Öyle mi? Duyacaksın o zaman. Sanki sen güzel söyleyebileceksin.
Hem de nasıl? Kulaklarınızın pasını alırım.
Sen.
Evet, ben.
Güldürme beni Kamil.
Basri amca.
Söyle.
Senin eskiden harika gür ve upuzun saçların vardı. Ama şu an öyle bir kel kafam var ki ona bir şaplak atmamak için kendimi zor tutuyorum.
Şimdi çoğu gitti, azı kaldı. Ne kadar güzel günlerdi.
Üzülme Basri amca, peruk takarsın, olur biter.
Hayri, evlat, bırak artık şaka yapmayı. Bizim sıramız geldi ve şimdi biz sahneye çıkacağız. Önce hanginiz şarkı söylemek ister?
Bu durumda vokal ben olmalıyım.
Değil mi?
Benim gibi güçlü bir ses gerekiyor.
Bir dakika. Ne yani, sen mi söyleyeceksin?
Aa, ne sandın?
Hayricim, ben seni bir şey mırıldanırken bile duymadım.
Öyle mi? Şimdi duyacaksın o zaman.
Kağıcana gitti moraletim newsdu. Mutlu kalmadıysa getir kalp newsdu. Yanımda çok iyi gidiyor fıstık çuydu. Tuşlu kalmadıysa getir bana şoşlu. Kebeteşki kızın ismi şu şu. O da senin aşkından gözlerim şaşı. Köpeğ oğlun artık gel bana küçük kuçu. Oraletim newsdu.
Sesin öyle tiz, öyle tiz çıkıyor ki.
Ayıp ayıp, tüm şarkıyı gönülden hissederek söyledim. Hah, sanki sen güzel söyleyebileceksin.
Hem de nasıl, kulaklarınızın pasını alırım.
Sen güldürme beni Kamil.
Evet ben. Kağıcana gitti moraletim newsdu. Mutlu kalmadıysa getir kalp newsdu. Yanımda çok iyi gidiyor fıstık tuzlu. Tuzlu kalmadıysa getir bana şoşlu. Tebeteşki kızın ismi şu şu. O da senin aşkına gözlerim şaşı. Köpeği oğlun artık gel bana tuşu puçu. Öğrenetim yürü.
İkiniz de çok kötü söylediniz çocuklar. Şimdi Basri amcanızı izleyin ve yeteneklerimi görün. Kağıcanmak istem moraletim newsdu. Mutlu kalmadıysa getir kalp emiydu. Yanımda çok iyi gidiyor fıstık kinglu. Tuşlu kalmadıysa getir bana şoşlu. Tebeteşki kızın ismi şu şu. O da senin aşkına gözlerim yaşı. Köpeği oğluna beter bana ençü ençü. Öğrenmek yürü.
Basri amca, gerçekten sana helal olsun. Oraletim Mujlu şarkısını çok iyi söyledin ve yarışmayı biz kazandık. Arkadaşlar, eğer bu videoya 3000 like gelirse Roblox tayfa olarak Hayrimatör filminin Roblox videosunu çekeceğiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.